Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber F C Mobile oynuyoruz. Yani FIFA, FIFA oynuyoruz. Yani arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyunumuz yükleniyor. Biraz beklememiz gerek. Arkadaşlar yüklenmesi için yüklendikten sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Maçtan çekil, oynadığım maçtan veya görevden çekildin diyor. Bunları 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 almışım. Açmak için dokun diyor abi. Bunları geçiyorum. Tamam, liglere bak abi. Oluştur diyor. Arama. Lan.
Çin mallarını
Abi beni attı ya oyundan. Vallahi yeter ama he. Oyun beni niye atıyor illa? Ve evet arkadaşlar, tekrardan geldim abi.
konteyner şuraya koyuyor.
Arama kısmına geliyorum. Arama.
Her şey çıkabiliyor.
Aha. Yok abi yok. Ben buna katılmam ki. Ben uzatmalara git diyor.
Nükleer
Yok abi yok, uzatmalara atma beni. Hayır hayır dur. Oyna diyorum arkadaşlar.
Bizim üniversitelerimizde duyduğumuz güven faktörümüz arttıkça o elli yıl her geçen gün daralıyor, kısalıyor.
Ve arkadaşlar. Ve abi şöyle ben niye arkadaşlar bir şeyleri silip geliyorum.
Ama birçok alanda şimdi biz mesafe açıyoruz. Bu ilk defa oluyor galiba.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldim abi. Bir şeyleri silip geldim abi. Ve oyun yükleniyor şöyle.
Bir siyasi irade
Artık abi yani sonunda şu F C Mobile abi oynamak oynayabileceğim an geldi abi.
karşı karşıya nelere feda
Ben ne takımımı göstereyim abi. Hatta size ben neyi Galatasaray'ı seçtim abi.
yirmi yedi Mayıs'larda
Çünkü ben niye abi yani Galatasaray'da Icardi falan niye olduğundan dolayı, Mertens olduğundan dolayı seviyorum.
ve devletler topluluğu
Yoksa yani ya yeteneksiz futbolcuların olduğu bir kulüp olsa zaten hiç sevmem abi. Ve kulübümüzü de gösterelim abi. Oyuncuları gösteriyorum arkadaşlar.
egemen bir devlet
Ve evet abi, Bellingham, Nesta diye bir tane futbolcu var.
çok da rahat bir konfor alanı
Ve abi bir tane böyle bir tane futbolcular var abi. Bir sürü futbolcu var. Galatasaray'ın futbolcularına bakalım abi hemen.
Vuracaklar, birilerini dışarıdan
Ve abi Demirbay, Icardi, Mertens, Nelson, Torreira, Hakim Ziyech, Abdülkerim Bardakçı, Muslera, Ayhan, Jakos, Barış Alper Yılmaz var. Burada da tanımadığım futbolcular var. Ve benim takımım abi bu şekilde. Ben niye abi ya? Şu anda ben niye Şeyimi abi bir değiştirmek istiyorum abi. Takımın giydiği formaları değiştirmek istiyorum abi. Formalara geliyorum.
Devam etti bölümüne geçiyoruz şimdi. Neler söyledi? Efendim, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan C H P eliyle Türkiye'nin eski tartışmaların içine çekilmek istendiğini söyledi.
Galatasaray'ın form abi ben ne şu abi abi yani nedense abi ben vallahi şu kırmızı sarı siyahı seçtim abi.
İstismar girişimine Gazze soykırımını Sustukları insani trajediden siyasi rant sağlamaya çalıştılar sözlerini değiştirdi.
Şu logosu abi ben
Oynanan oyunların farkındayız dedi.
tamam abi sayıyı değiştirek abi. Uzun uzun forma giysin, onayla. Değişiklik kaydedildi. İfadeler ifadelere gerek. Gülen yüz, sarı kart, kötü. Kötüyü seçiyorum abi. Kötüyü yok abi ya. Görünüşüne bakak. Kıyafeti dar olsun abi kıyafette. Eti de. Ve abi şöyle içi sokulmuş. Ben şunu seçiyorum abi. Çoraplarımıza geldiğimizde uzun uzun diyorum abi. Şuradan ya da orta olsun abi. Çoraplarımız böyle. Ayakkabımız mavi beyaz gümüş olsun abi. Onayla. Değişiklik kaydedildi diyor.
Muhalefet ne kadar uğraşırsa uğraşsın arzu ettiği kaos ve kargaşa ortamını bir türlü oluşturamıyor dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Sayısını değiştirek abi. Dur. Icardi. Icardi.
Ülkemizde
Icardi'yi seçtim. Abi Icardi'nin tipine bak lan. Dur.
Yüce makinesinden diyerek on sekiz ay trajediden
on numara yüz numara yapabiliyor muyuz? Yok abi. on beş ya da yirmi numara yapacağım.
olsa da aynı olduğu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan.
Ya da kırk beş numara. Tamam.
Ee, Sayın Aktar, Sayın Hocam, Sözünden
Tamam abi. Ve burada da abi Icardi'miz duruyor şöyle.
e, ana
Tamam abi. Şimdi görünüşünü değiştirek Icardi'nin.
oynanan oyunlar da var. Arzulanan tırnak içinde kaos ortamı da var.
Uzun.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yorumları
Formamızı seçek abi. Dar olsun formamız.
ne oldu?
Abi yok. Ben bu uzun forma. Abi niye olmuyor? Heh, onaylamamız gerekiyormuş abi.
Sayın Cumhurbaşkanı
Bunu onayla abi.
tam on sekiz ay civarında
Ve abi şurada
bu süre içerisinde önce
bu nasıl abi? Yok. Icardi'ye bu yakışmıyor abi.
yaptıkları eylemde de bir eyleme
İçeri sokulmuş. Şimdi abi şu anda Icardi abimize geldik. Evet.
bir kitleyle karşı karşıya değil mi?
Otun, onun
Sanki Gazze'de insanlar hayatlarını
orta olsun abi. Ayakkabıları mavi beyaz.
e, kadınlar hayatlarını kaybetmedi.
Onayla ve değişiklik kaydedildi diyor.
Orada sanki bir eylem, bir şenlik var. Güya Gazze anması yapılıyor.
Topunu seçek.
Böyle bir ortamla karşı karşıya kalmadık mı?
Icardi abimizin onayla değişiklik kaydedildi.
Eylemleri, nedenleri ifade ettikleri, olmak istedikleri, kattıkları
Ve abi yani şu anda soyunma odasına tekrardan geliyorum abi.
sloganlar atmadılar mı? Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı haklı olarak soruyor.
Görünüş.
Bu hayatını kaybeden elli bin küsur Gazze'liye yönelik olarak, oradaki mücahitlere, vatanlarını korumak isteyen insanlara yönelik olarak bunlar terörist miydiler?
Lan hayır. Abi bu ne ya? Görünüş. Ya.
Dediler. Bir kere bile ondan sonra gündemlerine aldılar mı? Almadılar.
Oğlum artık
Ne yaptılar? Yani sadra şifa bir iki açıklamalar, hiçbir şekilde e, e, şey yapmayacak, sadra şifa olmayacak açıklamalar. Ondan sonra böyle e, hamamın namusunu kurtarır gibi şimdi de tuttular gündemi değiştirmek, başka bir gündem koymak için güya Filistin eylemi yapıyorlar. Günaydın demek lazım. Peki Filistin eylemi ne için yapıyorlar? Bakın ona da bakın yani burada bu işlerde bir samimiyet lazım. yedi Ekim'den beri Sayın Cumhurbaşkanı mütemadiyen ya Arap Birliği'ni toplamaya uğraşıyor, ya İslam Birliği'ni toplamaya uğraşıyor, ya dünyanın dikkatini çekmeye uğraşıyor, ya Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni, ya uluslararası kurum ve kuruluşları uyarmaya uğraşıyor. Neyle ilgili? Gazze olayıyla ilgili. yedi Ekim'in öncesi var Sayın Cumhurbaşkanı Birleşmiş Milletler Kürsüsünden çıkmış ve işgali fotoğraflarla ortaya koymuş, anlatmış.
görünüş.
One Minute demiş, bunun için bedel ödemiş. Darbelerle karşılaşmış, müdahalelerle karşılaşmış, her şeyle karşılaşmış.
Görünüş.
Şimdi peki Cumhuriyet Halk Partisi niye sahaya çıkmadı? Şimdi buna bakmak lazım. Cumhuriyet Halk Partisi şu için sahaya çıkmadı.
İfadeler.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi merkezli bir yolsuzluk soruşturması var. Bu yolsuzluk soruşturması e, altında çok başlık var.
Abi.
Bu başlıklar çerçevesinde kamuoyu merak ediyor.
Of.
Cumhuriyet Halk Partisi niye sessiz?
Abi ya illa vallahi bıktım ya.
Cumhuriyet Halk Partisi bunu gözlerden uzaklaştırmak için ayrıca kendi parti içlerindeki kavgayı bir şekilde farklı bir şekilde neticelendirmek için yine oturdukları koltuktan kalkmamak için habire farklı farklı gündemler oluşturmaya uğraşıyor. En son araçsallaştırdıkları hususlardan birisi de işte bu oldu. Gazze meselesi oldu. Tamamıyla bir araçsallaştırma. Oysa ki yapmaları gereken şey şu.
Ve abi sildim bir şeyleri.
Partinin varlık sebebi demokrasi, demokrasi olmadan hiçbir siyasi parti var olamaz ve yaşayamaz da zaten.
Şöyle geldim abi.
Demokrasiyi yaşatmanın yolu da hukuk Devletini yaşatmaktır. Hukuk karşısında hesap vermemek gibi bir çaba içerisinde siyasi partiler olamazlar. Olmamaları da lazım. Cumhuriyet Halk Partisi gibi bir partinin durması gereken yer şudur: hukukun üstünlüğü. Hukuk ne diyorsa o, onu savunmak gerekirken ne yapıyorlar biliyor musunuz? Bize ayrı bir hukuk tanıyın diyorlar. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'yiz. E, biz istediğimizi yaparız. Siz de bizi yargılayamazsınız. Biz hesap vermeyiz. Hani gün ışığında yönetimde hesap verebilen bir efendime söyleyeyim anlayışıydı.
Ve abi Icardi abimize geldik.
Nerede? Bunları sorduğunuz zaman da ortada yoklar.
Şimdi abi bir de başka bir futbolcu seçek.
Oysa ki olması gereken şey şu. Eğer kamusal güç kullanıyorsanız, kamusal imkan kullanıyorsanız, kamusal kaynak kullanıyorsanız, kamuya hesap vermiş olmak durumundasınız her an için.
Oğlum hadi la, bir güzel bir Mertens gelsin. Oğlum bu değil. Sen olmazsın.
Açık, şeffaf, aleni bir şekilde faaliyetlerinizi sürdürmeniz gerekmektedir.
Dur arayak abi futbolcumuzu. Yok abi arayamıyor muyuz?
Kaldı ki yargısal bir zemine taşınmış bir konu varsa burada yargıya olabildiği kadar yardımcı olmanız gerekmektedir.
Lan biz. Oğlum hadi la Mertens gelsene oğlum.
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi tam tersine bundan kaçmak için inanılmaz derece oyunlar çeviriyor, numaralar çeviriyor.
Oğlum inadına gelmiyorsun değil mi?
Yok boykotttur, yok efendime söyleyeyim e, mitingdir, yok odur, yok budur filan.
Mertens ya. Dur.
En son işte karşılaşmış olduğumuz hususlardan birisi de Gazze meselesi oldu. Gazze meselesiyle ilgili olarak elbette Sayın Cumhurbaşkanı sorar, günaydın der.
Forma. Formamız bu olsun.
Ya on sekiz aydır neredeydin?
Hakim Ziyech.
Yani bunu bir
Heh tamam, Ziyech.
E, Hamas Hamas terörist örgütü dedi.
Mertens'i buldum abi sonunda.
Terör örgütü dedi, açıkça söyledi.
Dur.
Yani Hamas Hamas mücahitlerden kurulu bir yapı.
Mertens'in numarası dur.
Nereyi koruyorlar?
Dur.
Kendi ülkelerini koruyorlar, kendi namuslarını koruyorlar, kendi canlarını koruyorlar, çocuklarını koruyorlar, kadınlarını koruyorlar, yaşlarını koruyorlar, ülkelerini koruyorlar.
yetmiş olsun. yetmiş numara. Ve abi Mertens'in görünüşünü değiştirek biraz.
Bu insanların bütün mücadelesi bunun üzerine kurulmuş.
Uzun kollu forma giysin.
Siz bunlara kalkıyorsunuz, kendi ülkesinde işgalcilere karşı mücadele eden insanlara terörist diyorsunuz.
Dar keskin olsun.
Kimin diliyle konuşuyorsunuz?
Dışarı içeri sokulmuş.
Kimin siparişiyle konuşuyorsunuz? Siz nereden konuşuyorsunuz?
Çoraplarına geliyorum.
Eğer Ankara'dan konuşuyoruz diyorsanız Ankara'yı size alın.
Orta oğlum Mertens'in ayağı yok da.
Eğer İstanbul'dan konuşuyoruz, Türkiye'den konuşuyoruz diyorsanız Türkiye'nin diliyle olamaz.
Oğlum he tamam. Arama sonunda bir dur.
Türkiye'nin hangi şehrinde konuşursanız konuşun, bu dil bu olamaz.
Şunu giydirek.
Yani siz Türkiye'de arasında, bu aziz milletin arasında konuşuyorsanız kendi kültür coğrafyanıza, tarih coğrafyanıza, inanç coğrafyanıza böyle bir dil kullanamazsınız.
Şunu onaylayamıyoruz abi. Ve abi şöyle soyunma odası, evet.
Böyle bir dille edemezsiniz.
Görünüş.
Olduğu için İnşallah.
Yok abi yok. Mertens'in formasını değiştirek abi.
Bu anlamda ciddi bir samimiyet göstermesi.
Dur.
Bakın.
Tamam abi.
Şimdi bu çok büyük bir samimiyet bundan, bundan evvel de albenisi var diyor.
Şimdi şuradan abi görünüşünü değiştirek Mertens'in. Uzun kollu forma giysin o da.
Bundan evvel de albenisi var. Yani şimdi Sayın Cumhurbaşkanı, yani bu Türkiye'ye başlayan bir şey değil, yedi Ekim iki bin on üç gibi başlayan bir mücadele değil Sayın Cumhurbaşkanı.
Dar keskin forma giysin. İçeri sokulmuş. U- uzun.
Acaba İsrail'in toprakları nereye bakıyor diyor.
Abi gümüş mavi beyaz giysin ayakkabı olarak.
Ama bakın nerede Bakın Birleşmiş Milletler'e kayıtlı haritası var.
Tamam abi. Ben iyi karakterlerimi hazırladım. Oyunculara da bakak.
Sahiptir. Peki İsrail'in toprakları nerede?
Icardi evet.
Haritası var Bugün hala
Of abi, vallahi çok güzel oldu kulübüme.
dün neyi tartıştılar? A K P'de ülkesi tartıştılar.
Şimdi artık abi oynayabilirim. Hadi bakayım.
E,
Şimdi ne girsek acaba?
Suriye'nin ülkesini işgal ettiler. Nereden alacak istiyorlar? Hala bu tartışıyorlar.
UEFA Şampiyonlar Ligi'ne gideceğim.
Rümeysa bilgisayarı alması iktidarın hala sonuna kadar yeşillik görmek istiyorsunuz.
Tamam abi, tamam. Ya oğlum artık yeter ama ya.
Şimdiye kadar vermeyin.
Yeter.
İsrail bize mi saldıracak? Şu mu olacak, bu mu olacak filan bir takım cümleler kuruyorsunuz.
Daha ne istiyorsun? Oyun artık delireceğim.
Dünya gelişmelerinden haberiniz yok.
Artık ya.
Türkiye'nin içinde bulunduğu şartlardan haberiniz yok.
Sil şunları abi.
Ondan sonra kalkıyorsunuz, bu konuda en ciddi mukavemeti göstermiş, kamuoyu oluşturmuş, uluslararası alanda İsrail'in ceza almasını temin etmiş Türkiye bu muameleyi yapıyorsunuz.
Yeter lan, yeter, bıktım artık ya. Ya oyun benden bir şey de isteme artık ya, bıktım artık. Tamam abi.
Ülkenin hükümetine ve Cumhurbaşkanı'na e, yani her türlü hürmetsizliği gösteriyorsunuz. Ama esas en büyük hürmetsizlik kime?
Jeton veya parça kazanmak için maçları tamamla, herkes bir kez oynayabilir diyor.
Ciddi kime? Türkiye halkına. Orada miting yapıyoruz diye birbiriniz oynamak ne? Dans etmek ne? Kilit açınıza savunmuyorsunuz.
Tamam oğlum, tamam.
Böyle bir şey olabilir mi?
Final yolu yok abi, yok.
Rümeysa kızımızı güya öldürmüşler.
Final yolu olmaz.
Ya ne olduğunu öğren bir önce.
Canlı etkinlikler.
Ailesini ara öğren. Böyle pespenkerane üslup savunulmaz. Ben söylüyorum.
Oğlum canlı etkinlikler gitti abi, dur.
Üniversite olarak, akademisyen olarak da söylüyorum. Şimdi dünya siyasette neler oluyor bir önce buna bak.
Abi canlı etkinlikler gitti gitti. Gitti çoktan abi canlı etkinlikler.
Amerika'daki üniversitelere bakın, bu kadar davranışlar sergiliyor. Hangi vandallıkları yapıyorlar?
Hadi abi.
Amerika hangi e, şeyi benimsemiş, uygulamaları benimsemiş?
Abi hadi artık ya.
Önce bir buna bakın, buna bir ses verin.
Şu açılsın bir oyunu geri abi.
Bu yeni olan bir şey değil ki. Aylardır bu devam ediyor ve siz ilk defa ses çıkarıyorsunuz güya. O ses çıkarken de Türkiye'deki hükümeti suçluyorsunuz.
Abi dur.
Sebep ne?
Abi ben bir oyunu kapatıp tekrardan gireceğim arkadaşlar.
Efendim İstanbul'u ne yapıyorsunuz bunu?
Bekleyin beni.
Kardeşim, madem bir şey yapmak istiyorsunuz, Rümeysa kızımızın ailesi İçişleri Bakanlığı konsolosluğuyla size nasıl katkılar sağladı, nasıl yanınızda durdu?
Evet arkadaşlar, tekrardan geldim abi. Oyunu kapatıp tekrardan açtım.
Önce bir bunu öğrenin bakalım.
Tüm ve oyunumuz açılıyor.
Arayın Dışişleri Bakanı sorun Türkiye neler yaptı?
İnşallah abi hala bozuk halde çalışmaz.
Arayın Amerika'daki büyükelçimizi, konsolosumuzu ve neler yaptılar?
Ve ışınlanıyor diyor.
Size iki saniyede bilgilendirirler, siz Türkiye'de Ana Muhalefet Partisi.
Abi.
Böyle yapay gündemler oluşturmanıza falan e, taklalar atmanıza gerek yok.
Adama baksanız abi. Bu nasıl sakalı? Barı, barı.
Bunlar doğru şeyler değil ki.
Saç bile çok kötü olmuş ya.
Gerçek olan bir şey var.
Bence.
Gerçek olan da şudur.
Abi sizce nasıl adamın sakalı?
Türkiye ilk günden itibaren sadece Rümeysa kızımızın değil, bütün öğrencilerimizin, vatandaşlarımızın bu ülkede karşılaşabilecekleri ihtimaller dahilinde neler olabilirse ona göre hazırlığını yapmış vaziyette, ona göre de servislerini görevlendirmiş vaziyette, ona göre toplantı yapmış vaziyette, bütün insanlarımıza başınıza bir şey gelirse şuraya şu şekilde müracaat edin, şunlar size şu hizmetleri verecekler diye.
Nasıl? Abi yani futbolcularım hazır benim. Bunda gibi duruyor. Soyunma odasına geldiğimizde abi bir kişi gelsin lan. Oğlum Icardi neredesin? Abi
Şimdi bütün bunlar sanki olmamış gibi kalkıyorsunuz, bir meseleyi bu kadar suistimal edebilirsiniz, bu kadar kötü niyetli bir davranış.
İçerisine girebilirsiniz. E, Rümeysa'nın ailesi diyor ki hayır efendim diyor. Yani o gün diyor kızımızı Türkiye'ye yollayacaklardı, biz istemedik. Şundan dolayı diyor, kızımız suçlu değil. Öyle bir şeyi kabul etmemiz kızımızı suçlu durumuna düşürürdü.
Oğlum Icardi nerede la?
Bir, kazanmış haklarını kaybeden iki.
Abi kaleci bu olmasın ya.
Orada doktora yapmış, daha zor bir süreç içerisinde geçmiş bir kızımız diplomatik çerçevesi içerisinde almak istiyor.
Vallahi ben niye istemiyorum. Aa, Icardi, Icardi burada zaten. Icardi abimiz dar keskin formasını giymiş bile.
Amerika'nın vermiş olduğu içerisinde bütün mücadele veriliyor. Bu tercih kimin tercihi?
Sayısı dokuz olmasın abi, ben bunu ne istemiyorum.
Rümeysa'nın ve ailesinin tercihi. Şimdi Rümeysa ve ailesinin tercihini mi sorguluyoruz?
Abi dokuz olmasın. kırk beş olsun ya.
Böyle bir şey olabilir mi?
kırk beş.
Yani Rümeysa'yı Amerika'dan alıp Türkiye'ye getirmek çok kolay bir şey.
kırk beş. Numarayı değiştir.
O problem değil ki.
Heh tamam, değiştirdim.
Rümeysa'nın istediği oydu.
Numara, numara değişti mi abi?
Rümeysa bir tanesini mücadele ediyor.
Hala duruyor mu kırk beş yazısı?
Bir mücadele, mücadelesine devam etmek istiyor.
Heh tamam, duruyor. Şimdi
Çünkü hak hakikat mücadelesinin peşinde.
görünüş olarak abi Icardi abimiz uzun forma giydiği için bir aralar, yani o yüzden onu uzun forma giydirdim.
Kusura bakmayın da. İkincisi, burada kazanmış hakları öğrenici var, doktorası var. Yani bir akademisyen olarak orada faaliyetlerini devam ettirmek ve nitelendirmek istiyor.
Abi baya güzel oldu.
Şimdi bu en doğal hakkıdır.
Şimdi abi buradan çıkıyorum abi ve oyuna giriyorum.
Bulamıyorsunuz şimdi abuk sabuk konuşmalarla. Yani hem memleketinizi töhmet altına alıyorsunuz, hem bu kadar kıymetli diplomatımızı, dışişleri mensubumuzu töhmet altına alıyorsunuz.
Santra diyor. Ya aramayın artık, aramayın yeter.
Hem hükümeti eleştiriyorsunuz.
Ve evet arkadaşlar tekrardan geldim ve sonunda abi oyuncu tekrardan abi maça girebildik sonunda. Icardi var, Mertens var, bir sürü kişi var. Benim aralarında en sevdiğim şu sakallı bir tane adam var ya abi. Onu beğendim. Ve hadi bakayım, evet. Dur, Icardi'yi at abi. Ara pas, hadi at abi. Hadi. Geliyorum, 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 geliyorum. Şut. Bir gol mü? Hayır ya, değil abi. sıfır sıfır daha durum. Zaten nasıl gol olsun ki? Hadi. Hadi abi. Hadi ara. Ara pas. Dur lan dur. Değiş. Hayır. Hayır. Hayır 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 hayır. No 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 no. No please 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 please. Hadi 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 hadi. Dur lan dur. Hayır hayır. Sıyrılmam gerek abi. Dur. Dur gelmeyin. Gelmeyin. Ara pas. Ara pas. Hadi. Oğlum niye atamıyorum ya? Abi artık yeter ya. Bir kez de atayım artık şu golü.
Hadi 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 aldım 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 vallahi aldım abi. Pas. Pas abi. Oğlum Icardi nerede la? Pas Icardi'dir bu inşallah. Allah Ayhan'mış. Abi Ayhan'ı ben istemiyorum ya, ben Icardi istiyorum oğlum. Ay sonunda bulabildim abi, dur. Geçiyorum geçiyorum geçiyorum. Geçtim oğlum, artık gir ya şu kaleye, bir top girsin artık. Acaba bizim kalecimiz bu mu ki? Yok abi ya, bizim kalecimiz Muslera'ydı. Ana. Allah lan ana, koşun koşun. Şuradan abi. Pas. Hadi oğlum yakalayın lan şu topu. Dur dur. Pas. Oğlum. Hadi lan hadi. Pas. Pas. Oğlum. Lan hayır. Hayır. Hayır oğlum hayır. Oğlum düşürmeyin bizi ya. Lan oğlum geç şuraya. Gel. Icardi, Icardi hadi hadi. Hayır aldım. Aldım aldım vallahi aldım abi. Koşuyorum. Koşuyorum. Lan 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 lan. Kimse beni durduramaz. Hayır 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 hayır. No no no. Pas pas. Hayır hayır. No no no. No please, ben atacağım. Ben atacağım oğlum sonunda. Uy, ilk defa abi yani baş Hakim Ziyech'ten başka bir futbolcuyla atmayı sonunda becerebildim ya. kırk yılın bir baş. Uy abi benim o efsane golüm be. İşte bu lan. İşte bu. bir sıfır yaptık bile. Ve devre arası diyor abi. Ve abi şöyle. Aha. Geliyorum lan, bekleyin bekleyin oğlum. Siz bekleyin bir. Ben sizi çıldıracağım oğlum. Bekleyin. Dur alacağım. Alacağım o topu, alacağım oğlum, hadi gel. Gel lan. Gel. Hadi. Oğlum at. Yes. İşte bu Barış Alper Yılmaz. İşte bu be. Çok iyi gol attım ya. Vallahi oradan gidip abi sıyrıldım kalecinin önünden abi. Kaleci tutamadı bile topu yani. O kadar diyeyim size arkadaşlar. Ve sonunda artık ikinci ikinci golümüzü de attık. Gel bakayım sen şuraya. Aha. Icardi abimize şimdi atıyoruz. Atıyoruz, koşuyoruz, koşuyoruz. Hiç kimseye pas atmayacağım lan. Bana ne? Bana ne, atmıyor. Atmıyorum, hayır abi. Abi niye? Nasıl tuttun ya sen onu? Allah'ın aşkına dur, Icardi nerede? Icardi'yi bulmam gerek. Yok bu değil abi Icardi. Mertens bu. Hadi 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 hadi. Hadi Mertens'e atayım. Oy Allah dur. Ziyech al. Hayır koş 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 koş. Oğlum oğlum. Hadi. Hadi. Lan hadi.
Dur artık, dur dedim sana, dur. Allah belanı vermesin oğlum, geliyorlar. Geliyorlar, ara pas. Ara pas, hadi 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 hadi, atacağım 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 oğlum, at lan, işte bu be Icardi. İşte bu lan, işte bu. Sonunda kırk beş numara olarak Icardi ile attım ya. Ve abi son anda durmak bilmedim ve attım lan golü. Icardi'nin sizi duyamıyorum sevincinde yaptı. Aha. Gel bakayım sen şuraya. Gel gel gel. Gel gel gel. Gel. Ben şöyle bir sıyrılayım şuradan. Şöyle. Abi pas atmıyorum size. Ben kendim atacağım. Yürüyün gidin. Yarrağımı yersiniz. Anca öyle. Yürüyün gidin oğlum. Hadi yes. İşte bu dört sıfır. İlk defa abi dört sıfır yaptım ya. Sonunda be. dört sıfır. Dur abi dur. Uy Allah'ım. Abi vallahi beş sıfır yaparsak deliririm abi. Dur. Alacağım ben o topu. Ver bakayım sen sana şu. Ver bakayım. Verin şu topu artık. Tık Mertens'le de bir gol atayım. Dur. Mertens abi bekle. Seninle de birazdan şovumuzu yapacağız lan abi dur. Alayım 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 topu. Alayım dur bekleyin. Şut. Hadi yes. Mertens'le de attım. İşte bu be. Ulan Mertens'le vallahi büyük şov yaptım he. İşte bu be. İşte bu. İlk defa beş sıfır yaptım ya bir maçta. Büyük skor kırdım he. Abi altı sıfır yaparsam abi deliririm. Artık maç sonu diyor ve beş sıfır kazandık ya sonunda be. Icardi ve Mertens'le beraber attık abi. Coştuk iyice. Vallahi coştuk abi. Ya aha. Amatör üç ödülleri açmak için dokun diyor. Tamam ver bakayım sen bana şunları. Tamam. Amatör iki kısmanı. Evet. Tamam ver bakayım. Maç aranıyor diyor. Hadi bakayım. Aha Paris Saint-Germain'i buldu. Eskiden bir aralar ben ya abi yani Icardi'nin kitabını okum. Üzgünüz kaynak indirme hatası diyor. Abi tekrardan yükleyecek herhalde. Paris Saint-Germain'i inşallah iptal etmez abi. Paris Saint-Germain'e kadar abi. Dur. Şuradan geliyorum abi. Tamam tamam artık yeter. Oğlum.
T direktör modunda oynayacağım. Tamam abi, devam et. Devam et. Devam et. Artık yeter. Abi rakip bulunuyor diyor. İnşallah abi yani. Yenmesi zor. Üzgünüz, saklama alanı dolu diyor. Abi artık yeter yani bence. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.